Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün elime bir Samsung S on E geçti. Ee, Samsung'un önceki zamanlardaki güzel telefonlarından. Bir test etmek istedim. iki bin yirmi beş yılında nasıl bir performans verecek? Onu birlikte bir görelim bakalım. Ee, P U B G'yi açtım. Burada sol üst tarafta gördüğünüz gibi F P S sayacı var. Cihazın özelliklerinden bahsedeyim. Ee, bin seksene iki bin iki yüz seksen piksel ekranı var. Full H D Plus. Ee, altmış hertz. Ee, o dönemlerde normal hertz değeri. Ee, Samsung Exynos'un, e, dokuz serisi var. dokuz bin sekiz yüz yirmi işlemci Exynos. iki nokta yetmiş üç gigahertz, sekiz çekirdekli. Ee, bir de RAM'ini, RAM'i altı gigabayt. Ee, bataryası da üç bin. üç bin kapasitede bir batarya var. beş nokta sekiz inç, altı bile değil. Yani gördüğünüz gibi ufak bir ekranı var. Gayet mini, hani hoş, kullanışlı bir ekran. Ekranı çok güzel zaten. AMOLED, dinamik AMOLED ekran. I P S ya da L C D ya da T F T falan değil. Ekranı çok canlı, H D R. Ayarları da göstereyim ben size hatta şimdi. Gördüğünüz gibi H D R'da aşırı F P, aşırı F P S'i destekliyor. Telefon çok güzel, çok kullanışlı, hızlı. Mesela hani ikinci elde düşünürseniz eğer önerebileceğim telefonlardan. Başlayalım. Sol üstte yine F P S sayıcını görüyorsunuz dediğim gibi. Şu akıcılığa baksanıza. Yani videoda biraz daha sizde çok akıcı olmayabilir. Yine akıcı tabii ama yani birebir de yağ gibi kayıyor yani, öyle diyebilirim. Gayet performanslı güzel bir telefon. Zamanına göre iki bin on dokuzdu galiba. Yani ekranı falan çok canlı, renkler çok güzel. Birebir de çok daha güzel gözüküyor bu arada. F P S altmış şu an. Görüyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar, H D R'dayız. Yani düşük grafikte oynamıyoruz şu an. H D R'da altmış veriyor. Baksanıza yani. Görüntü harika.
Bu ne oğlum ya, silah yok. Nereye indik anasını satayım? Ben Sukula inmeyecek miydim ya? Bak muhabbete daldım. Yani küçük ekran sevenler için gayet kullanışlı. Da ben küçük ekran sevmiyorum ya. Oğlum nerede silah yok? Zırh da yok anasını satayım. Kıtlığın ortasına düştük, iyi mi? F P S altmış hala bu arada. Hele şükür bir zırh bulabildik. Yani. Yok aga, aha. Bir tane keklik buldum. Bot lan bu. Neyse, bana bir şey, umarım güzel bir şey getirmişsindir bana. Yani şükür bir canlı görebildim. Sağ olsun oyun bana gönderdi. Dedi ki sen çok boş durdun. Canın sıkılmasın, al şunu öldür diye bot gönderdi bana. Nereden geliyor lan bu ses? Hoş geldin kardeşim. Lan arabadan çık. Ne getirdin? Hiçbir şey. Şu arabaya bir atlayalım bakalım. Aha. Geliyor. Atla. Güzel. Aha. Şurada bir çatışma var. Lan çık lan.
Güzel. Allah. Nereden sıkıyorlar lan? Cam basmam lazım. Canım çok az. Sağlı sollu arkadaşlar. Sağlı sollu. Birini indirdim. Biri daha gitti. Güzel. Şuradan sesler geliyor. İndirdik aşağı. Senin arkadaşların yok mu? Ne? Aha geldiler. Vallahi var ya. Tam istediğim. Yok mu başka kimse? Bir ikiniz mi kaldınız lan takımdan? Evet, karşıda çatışma var. Bizim adam mı bunlar? Selam beyler. Nasılsınız, iyi misiniz? İki kişi mi kaldınız lan? Ama bir daha sıkıyor. Lan bizim adammış. Aha karşıda biri var. Buradan oraya yetişmiyor. Kanka ineceğim mi aşağı? Biri daha gitti. Uzi ile yargı dağıtmaca. Şuradan bir şunu almaya gideyim ben. Orada birisi daha var, gördüm. Sağ tarafa doğru kaçmıştı. Aha. Baba gidiyor bak arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Hop. Tokmak kafa. Güzel. on dört kilimiz oldu. Maç bitmeden yirmi yapar mıyız? Aha. Burada iki kişi var. Koş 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 koş. İkisini de almam lazım. Aha.
Durun lan. Lan oğlum. Çalmasana lan kilimi. Oo, iki kişi de orada var arkadaşlar. Biri yattı. Biri daha yattı. Güzel, on yedi kilo oldu. Akıyor maşallah, akıyor. Bu arada araba mı geliyor? Ha, bizim adammış. Okey. Aha, orada biri var. Var mı başka arkadaşın? on sekiz kilo olduk. Aha, birisi daha geldi. Güzel. Var mı daha gelen? on dokuz kill. Evet, yirmi yaptık garanti. Bakalım yirmi beş olacak mı? Neyse gidelim ya. Aha, orada bir ayak sesi. Orada bir ateş. Aha, gördüm seni. Şöyle bir şu kekliği bir avlayalım. Bir tane daha. Şöyle aradan. Aha, bir tane daha var. Allah, merdivene sıktık. Geliyorum. Diğeri nerede? Arkadan mı sıkıyor? Aha, onu da gördüm seni. Hop, kafa kondik. Biri daha var. Neredesin lan? Hop. Şöyle bir vesikalık alayım senden. Gel gel gel. Lan götünden vurduk iyi mi? Hop. Evet, yirmi bir kilo arkadaşlar. Aha. Mermi sesleri. Aha, gördüm seni. Yaklaş. Aha, vurdum seni. Aha, vurdum seni. yüz yetmiş yedi metreden vurdum arkadaşlar. yüz yetmiş yedi metreden vesikalık. Aha, orada iki kişi var. Hop. Bir tane daha geliyor. Ah be, ıskaladım. Vurdum mu onu? Vurdum mu onu? Vurdum onu. Bir tane daha geliyor. Hemen geliyor. Hop, vurdum onu. Güzel.
Vesikalık çektirmek isteyen gelsin. Hemen bir içeceğimizi içelim. Bakalım. Aha, orada bir araba var. Bakalım bize ne getirmişler. Veya oğlum öldüremedim mi bir adamı yarım saatte? Birini buldum. Aha, biri de karşıda. Ah be, kulağını sıyırdı. Bir daha. Hop, kafadan. Evet, başka. Hadi. Arkadaşlar otuz yapamayacağız ya. Ama yirmi beş oldu. Nereden ateş ediyorsun? Güzel kardeşim. Evde birileri var. Galiba. Aha. Gördüm lan seni. Çık lan dışarı. Şerefsiz. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Aha, onu da buldum. Evet, bu da son adamımız. Hop, kafadan. Arkadaşlar performansı gördüğünüz gibi. Telefon böyle. Gayet güzel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı eksik etmeyin lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Siz destek verdikçe videolarımız daha da güzelleşecek inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.